Hı, ne güzel, hep beraber ailecek kahvaltı ediyoruz.
Dur daha oğluşum. Selin'im de onların elinden kurtarayım. Eski mutlu günlerimize ancak o zaman döneceğiz.
Ya hep beraber demişken Mukadder teyzem nerede? Dışarı mı çıktı?
Cango!
Çıkmamış.
Fehmi, kesin bir şey oldu. Koş.
Ayol Cango Cango diyor, köpek öldü mü ne? Köpek öldü.
Ne oluyor Mukadder?
Ay Cango kayıp. Yerine bu vardı. Polisi arayın.
Teyzeciğim emin misin?
Fatih, Cango yok diyorum. Polis çağırın. C I A, Mossad nereye ararsanız arayın. Polis çağırın, bir şeyler yapın.
Tamam babacığım, sen onları ara, ben de bahçeye falan bakarım.
Tamam oğlum, C I A ile Mossad bende.
Ay Mukadder, sabah sabah en bet sesinle dönmeler gibi ne bağırıyorsun ayol? Vallahi kocalarından biri hortladı zannettim ha. Köpek bu. Gezer gezer döner.
O köpek değil. O benim evladım. Senin de yeğenin. Nasıl gelsin mukaddes Cango kör.
Kör mü?
Ay Fehmi.
Tamam Mukadder. Tamam hayatım, bulacağız, merak etme.
Fehmi, onu bulamazsanız kendimi dağlara vururum. İnzivaya çekilirim, yok olurum. Ah Fehmi ah.
Ay ben daha önce düşünmedim ki. <laughs>
Cango. Oğlum neredesin? Polis çağırın.
Kuçu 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 kuçu. Nerede bu köpek ya? Nerede ya? Ulan sesi de geliyor ama. Kuçu kuçu. Ulan Kamil. Lan! Lan uyan lan! Ne var yerime? Köpeği ezmişsin, katil oldun.
Lan ne bağırıyorsunuz öyle damgalı inek gibi? Sesiniz sokağa tuttu be.
Cango? Devamı nerede?
Mustafa aç aç aç. Açtım ya Fatih Bey. Çabuk çabuk. Fatih Bey neyi bekliyorsunuz efendim? Kimse görmeden koysanıza şu köpeği. Aa yazık. Korktuysa demek. Allah'ım koy şunu koy çabuk.
Çek çek camı camı aç camı. Arala.
Cango.
Saklan.
Ay yavrum nereye gittin Cango? Cango. Cango. Cango nerelerdesin? Ne yaptın yavrum? Cango.
Cango! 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 Kapıyı açın! Kimse yok mu? Kimse yok mu?
Mukadder Hanım.
Kapıyı aç! Kapıyı aç çabuk.
Derhal efendim. Efendim.
Cango yavrum. Ah yavrum canım. Ah yavrum, ah kurban oldum. Ah yavrum.
Allah Allah. Dünya tatlısı Cango'yu kim koydu acaba arabaya? Çok enteresan.
Bu kimin arabası?
Ha, Mukaddes Hanım'ın arabası.
Mukaddes. Bu kimin çantası?
Aa, Mukaddes Hanım'ın çantası.
Mukaddes. Mukaddes! Günay çık.
Peki efendim.
Ay günah çıkma.
Peki efendim.
Çık Günay.
Ben...
Günah çıkma.
Ya ben şöyle yarı yarıya kalsam bir tarafım dışarıda bir tarafım salonda.
Günay çık! Cango'yu niye kaçırdın?
Aa ben Cango'yu niye kaçırayım?
Bu çanta senin mi?
<laughs> Benim de olabilir olmayabilir.
Bu çanta senin. Üstelik senin arabandan çıktı Cango'da.
Aa, vallahi bana komplo kurmuşlar, ben yapmadım.
Sen yaptın. Benden intikam almak için yaptın.
Kader ben niye böyle bir şey yapayım?
Beni kıskanıyorsun. Kocandan, kaynanandan bile beni kıskanıyorsun.
Aa ben niye kıskanayım yani?
Sakın inkar etme. Bana bak gerizekalı. Bir kere anlatacağım. Kulaklarını aç ve beni iyi dinle. Ben senin iyiliğin için uğraşıyorum. Kocanla kaynananla aram iyi olsun diye kırk takla atıyorum. Neden?
Neden?
Eğer ben gelip kendini düşürdüğün duruma el atmasaydım seni kapının önüne koyuvereceklerdi. Verecekler eline beş milyon euro. Öyle bakıp gideceksin. Ama ben her şeyi halledeceğim şimdi. Anladın mı?
Ama beş milyon euro benim neyime yeter?
Aklını başına topla. Ben ne dersem onu yapacaksın mukaddes. Ha, bir de Cango'nun etrafında dolandığını görürsem eğer, ona elini uzattığını bile görürsem bu evliliği ben bitiririm. Beş kuruş alamazsın. Anladın mı? Bak öyle mal mal. Çekil çocuğum.
Anne, iyi misin?
Mukadderat. Yavrum ben hiç iyi değilim. Bana komplo kurdular. Fatih bu evde benim düşmanlarım var çocuğum. O Şam şeytanı kılıklı köpeğini teyzen. Benim kaçırdığımı zannediyor olacak şey mi? Ben ne yapayım köpeğe?
Ne diyorsun ya? Allah Allah. Ah kıyamam ben sana. Neyse anneciğim sen güzelce bir dinlen. Ben Melisa ile buluşmaya gidiyorum. O zaman söylerim senin gelemeyeceğini.
Ay dur, dur Fatih. Yok beni burada bunlarla bırakma çocuğum, ben ne yaparım? Ayol Melisacığım biraz moralim düzeltir benim. Hem kıza ayıp olur, gidelim beraber. Hadi çocuğum hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.